Ben normalde İngilizce işletme mezunuyum.
Hı.
Şu an kendi kişisel gelişimim veya zevkim için İngiliz Dili Edebiyatı ve çift anadal psikoloji okuyorum.
Evet.
Yoğun bir finans kariyerim oldu vesaire vesaire. Hiçbirinde, 57 yaşındayım. Hiçbirinde sizin temas ettiğiniz bilgilere, sizin anlattığınız bilgilere hiç kimse dokunmadı. Dediğiniz gibi 17-18 yıllık eğitimde ve şu an işletme okudum, İngiliz Dili Edebiyatı ve psikoloji okuduğumu söylüyorum ama yani her şey olduğu gibi dediğiniz gibi öfke kontrolüm yoktu.
Hı. Aynen.
Hayatta hep haksızlığa uğradığımı düşünürdüm. Kurban psikolojisindeydim. İstanbul'da yaşıyorum. Trafik beni boğardı. Sizin bir cümleniz, tabii ki birçok şey ama bir cümleniz benim hayatımı değiştirdi. Dualist yaklaşım hep bende vardı. Ya siyah ya beyaz. Artık dualist değil. Her şey olması gerektiği gibi. Olması gerektiği gibi, olduğu gibi cümlesi beni değiştirdi. Öfkemi kontrol etmeye başladım. Bu iyi kötü dualizminden kurtuldum. Bakın psikolojide bunu öğretmiyorlar. Biz araba kullanırken öfkelenmemeye öğrendim. Olduğu gibi, olması gerektiği gibi. Size şöyle söyleyeyim. Gerçekten öfkeli, kurban psikolojisinde çok fazla olan bir insandım ve hayatı sevgiyle sarıp sarmalamayı sizinle öğrendim. İyi ki varsınız. İyi ki sizin gibi birini tanıdım.
İyi ki beraber varız.
Hani idolümsünüz. Çok teşekkür ederim.